Belediyecilik sadece yol asfalt yapmak değil, sadece beton yığınlarıyla oluşacak bir şehir oluşturmak değil. Belediyecilik, sosyal belediyeciliğin de daha aktif olduğu, ilçenin içerisinde yaşayan insanların her yönüyle gelişmesini sağlamaktır. Şimdi diyoruz ya, evlenecek insanlara biz de Dulkadiroğlu Belediyesi olarak nikah cüzdanını verirken herkese ortalama 250 ile 500 metrekare arası arsa vereceğiz. Niye vereceğiz? Eskiden şehrimizde büyüklerimiz çocukları evleneceğiz zaman evlendiğinde derdi ki çocuğum şu arsayı sana veriyorum, şu bahçeyi sana veriyorum. İşte evlendin, Rabbim evlenenin rızkını verir der. O arsayı verirlerdi. O arsada insana düğünlerine toplanan ücretlerle veyahut da kazandığı parayı bir şekilde yavaş yavaş evini oluştururdu. Belli bir süre sonra ev sahibi olurdu. Biz bu geleneği artık insanların imkansızlıklarından dolayı olmadığını gördük. Biz diyoruz ki belediye başkanı olduğumuzda nikah kıyan herkese arsa hediye edeceğiz. Çünkü şehrin gelişmesi açısından insanların burada hayatını kurması için az önce dediniz ya, Dulkadiroğlu'nda çalışıyor ama 12 Şubat'ta yaşıyor. Bu bizim için diyeceğiz ki bakın bak arsamızı verdik. Burada çalışıyorsunuz, evinizi burada yapın. Burada yaşaması, burada ikamet etmesini istiyoruz. Niçin? Hem nüfus çoğalırsa devletten alacağınız para daha çoğalacaktır. Hem de nüfus çoğaldıkça canlılık olacaktır, alışverişler çoğalacaktır. Herkesin ekonomisi de bir şekilde canlanmış, güzelleşmiş olacak. Düğün salonuna gelecek. Dedim ya, belediye sosyal belediye diyecektim. Şimdi bir düğün salonu tutmak istediğinizde 80-100 bin liradan aşağı değil.
Az.
Belediyenin bir sürü tesisleri ve benim projelerimde kompleksler, <laughs> tesis kompleksler oluşturacak demiştim, yapmıştım. Oralarda her türlü imkan olacak. Onun yanında düğün salonları da olacak. İnsanların toplanacağı bir yerler. Veya diyelim ki bayanlarımız bazen hani ufak tefek toplantılar yapıyor.
Evet.
Belediyenin o oluşturduğumuz komplekslerde, tesislerde gelip günlerini geçirecek, sohbet edecek bir alan olacak. Bu arada dediğim gibi düğün salonları yapacağız. Ücret talep etmeyeceğiz. En azından 80-100 bin lira maliyeti ceplerinde kalacak. Verdiğimiz arsanın en azından temelini atar, evin yükselmesi için bir vesile olmuş olur.